Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün simit tadında çok lezzetli, yumuşacık poğaçalar hazırlayacağım. Simit poğaça. Öncelikle kabın içerisine 3,5 su bardağı ılık süt ekliyorum. Üzerine 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 1 tane yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker ve yarım yemek kaşığı tuz ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine un ekleyeceğim. Toplamda 8,5 su bardağı un kullandım. İlk etapta 8 su bardağı unu ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı unu da toparlamak için kullanacağım. Unu ekledikten sonra bir paket instant maya ekledim ve spatula yardımıyla hamuru toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra yarım su bardağı unu ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağı. Ve hamuru 4-5 dakika kadar iyice yoğuracağım. Bu aşamadan sonra un eklemiyorum. Çünkü normal poğaça hamurundan biraz daha yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bu poğaçanın özelliği o. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel oluyor. Hamurum artık hazır. Gördüğünüz gibi hala ele yapışan bir hamur. Üzerini bir streçle kapatarak ılık bir ortamda 30-35 dakika kadar mayalanması için dinlendireceğim. Hamurum mayalandı. Şimdi havasını alıyorum ve bezelere ayırıyorum. Bu arada eğer tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Hazırlamış olduğum hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Dilerseniz biraz daha küçük bezeler de hazırlayabilirsiniz. Üzerini bulamak için pekmezli su hazırlıyorum. Bunun için tabağın içerisine bir çay bardağı su aldım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı pekmez ekledim. Kullandığım pekmez keçi boynuzu pekmezi olduğu için bir yemek kaşığı yetti. Eğer normal üzüm pekmezi kullanacaksanız 2 veyahut da 3 kaşık koymanızı tavsiye ederim. Hamuru elimle biraz açtım. İçerisine peynir ekledikten sonra önce pekmezli suya, daha sonra da susama buladıktan sonra tepsiye yerleştireceğim. Ben süzme peynir ve beyaz peynir karışımı kullandım. Dilediğiniz her çeşit peyniri kullanabilirsiniz. Hatta patatesli de çok güzel olacaktır. Patatesli de hazırlayabilirsiniz. Bu tarz bol susamlı tariflerde mutlaka kavrulmuş susam kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer kavrulmuş susamınız yoksa susamları bir tavanın içerisine alarak ocakta 5-6 dakika kadar kavurarak elde edebilirsiniz.
Bu sayede hem çok daha güzel kızaracaklar hem de çok daha lezzetli olacaktır. Poğaçaları hazırladım. Üzerlerine bıçakla verevine 3-4 tane kesik atıyorum. Bir örtü örtüp tepsi mayası alması için 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. Poğaçalarım tepsi mayası aldı. Şimdi 200 derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri iyice kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalar pişti. Gördüğünüz gibi altları da üstleri de özellikle de susamları çok güzel kızardı. Şimdi şöyle size bir dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık, çok lezzetli poğaçalar hazır. Bu verdiğim ölçülerden toplamda 2 tepsi poğaça çıkıyor. Dilerseniz bir tepsisini buzdolabı poşetlerine koyarak derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Çıkardığınızda yeni yapmış kadar güzel oluyor. Hem elinizin altında da hazır olmuş olur. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.